Sare ve arkadaşı kamp maceraları bölüm 2. Piş, piş, piş. Sare ve arkadaşı bir gün önceden çok güzel yemek yemişlerdi. Balık tutup çok güzel bir uyku çekmişlerdi. Sare, sabah oldu. Uyanacak mısınız? Günaydın. Nasıldı kamp geceniz?
İyi.
İyi miydi? Bakalım bugün sizin yeni maceralar neler bekliyor. Günaydın Sare, rahat uyudun mu arkadaşım?
Evet.
Ha, ben de. Hadi çıkalım. Pencereden mi çıkıyoruz?
Öyle dışı da sabah yapamazsın diye.
<laughs> Böcek gelmesin diye mi öyle kapattın?
Öyle.
<laughs> Ah Sare, çok komiksin ya. Çok mu korktun böcekten?
Evet.
Sare, bugün şimdi neler yiyelim?
Ben ne?
<laughs> Hadi önce yüzümüzü yıkayalım, olur mu? Hadi gel.
Öyle der. Suya suyan ayarım değil.
Bunun bir tarafı ızgara arkadaşlar. Diğer tarafı da musluk.
Bak kamera saymışlar.
Aa, burada da pizzalarımız var. Birazdan da kahvaltı yapacağız. Ben de yıkamak istiyorum. Ben de yıkayayım. Ay. Elimi yüzümü yıkamayı çok seviyorum sabahları. Yoksa kendime gelemiyorum. Sare, sen de mi aynısın?
Evet.
Hı, hadi ne yiyeceğiz şimdi kahvaltıda?
Nasıl?
<laughs> Ben yumurta getirdim. Sen bir şeyler getirdin mi Sare? Al.
Getireyim.
Bunları haşlayalım.
Evet,
Bir tanesini bence tavada kıralım. Ne dersin Sare?
evet.
Al tavayı da. Koy buraya tavayı. Kır hadi, beyaz olanı kır. Harikasın.
Harika.
Bunu da haşlayalım. Ocağın üstüne koy.
Oy oy.
Hadi. Koy hadi. Sare, sandviç hazırlayalım, olur mu?
Oy oy.
Hadi. Onları da koy. Hadi çok güzel sandviçler yapalım. Domates,
Dur bakalım.
peynir, marul ve yeniden ekmek. Eline sağlık Sareciğim. Ve ekmek getirdim. Bunu da kesebilir misin? Hadi onu kes Sare. Şu domatesle salatalığı da muslukta yıka, ondan sonra bunları da keselim. Aa, muslukta ama şey yok. Gel şu taraftaki muslukta yıka.
Tamam.
Oldu Sare. Hadi gel gidelim. Ve şimdi yıkadığımıza göre domatesi kesebilirsin. Salatalığı da kes. Tabaklarımız çok güzel oluyor. Kocaman bir salatalık. <laughs> Şuraya fırladı. Hadi bunu da kes. Çok güzel bir salatamız oldu. Sandviçimiz de hazır. Ve bu da burada dursun Sare. Harika. Hadi yemeğe başlayalım mı?
Evet.
Hadi. Çok lezzetli Sare. Ellerine kollarına sağlık. Yumurtadan da getirsene.
Tamam.
Hadi yumurtaya ekmek banalım. Çok güzel olur.
Ama
Burada ekmek.
sonra okar.
Hı?
Ay.
<laughs> Bana da Sare. Çok güzel gerçekten. Sare şurada bir şey var. Kocaman bir karınca. Sare dev karınca. Beni unuttun. <laughs> Ay Sare, Sare kaç, kaçın, kaçın. Nereye gidelim? Ah, Sare. <laughs> Sare bir şey söyleyeceğim. Sare, Sare karınca buraya doğru geliyor. Sare buradan da çıkmamız gerekiyor. Ay Sare. Sare. Ay. Sare. Ay, ay, ay. Sare kaçın, kaçın. Ay. Sare. Ay Sare çok korkuyorum. Çok korkuyorum. Telefondan hemen böcek savarcıyı arar mısın yine? Ay. Çadırımıza da giremiyoruz şimdi. Çadırda karınca var ya, inanılır gibi değil. Ay böcek tam çadırın içerisinde.
Hemen
geliyorum hanımefendi. Merhaba hanımefendi. Ben geldim. Problem nedir? Yine mi kamp yapıyordunuz ve böcek geldi?
Evet, su yenisine.
Hemen ben onu alırım. Böcek türü nedir acaba? Geçenki tarantulaydı. Onu zapt etmekte bayağı zorlandım. Bunun türü nedir acaba?
Dev bir karınca.
Dev bir karınca mı? Dev karıncalar benim işimdir.
Evet.
Hiç merak etmeyin. Şimdi onu hemen alıyorum. Bekleyin. Ağımla yaklaşıp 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 karıncayı hop yakalıyorum. Ve işte karıncanın işi tamamdır. Hanımefendi karıncayı yakaladım. Çıkabilirsiniz artık, güvendesiniz. Hiç korkmayın. Tekrar böcek falan gelirse beni arayın, tamam mı? Tamam. Hadi iyi günler.
Evet, Sayısın.
Yemek mi yemek ister miyim sizinle? Ay sofrada çok güzel gözüküyor ya. Gerçekten isterim sanırım. Mahsuru yoksa yiyebilirim yani. Çok da karnım acıktı yani. Bakar mısınız? Midem kocaman yani. Doldurması çok zor oluyor.
Evet.
Tamam o zaman. Biraz yiyeyim ben de o zaman. Şu karınca şurada dursun. Oo, elinize sağlık. Neler yapmışsınız böyle ya. Harika. Hepsinden yiyeyim ben biraz. Ondan sonra giderim. Oh, doydum. Ben o zaman sizin daha fazla vaktinizi almayayım ve gideyim, olur mu? Size iyi kamplar diliyorum.
Oya.
Hoşça kalın. Ay, beni yine ararsınız, tamam mı?
Tamam.
Hadi hadi, hoşça kalın. Hadi. Sare, böyle dilimli ekmekleriniz de varmış.
Aa, evet.
Ha, hiç moralinizi bozmayın, yemeğe devam edin. Bu böcekler, karıncalar kampın ayrılmaz bir parçası, mecburen geliyorlar. Yapacak hiçbir şey yok. Siz moral bozmadan yemek yemeye devam edin. Sare arkadaşım, bir dahaki sefere de bence denize gidelim, olur mu?
Hayır.
Deniz maceraları da yaşayalım. Onlar da çok eğlenceli olur diye düşünüyorum. Am, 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 am. Gerçekten çok güzel.
Evet.
Evet, çok güzel. Arkadaşlar, Sare ve Nanuş'un kamp maceralarını beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bu arada deniz maceralarını da görmek istiyorsanız lütfen yazın. Bilelim ve çekeriz ona göre. Sizleri çok seviyoruz. Takipte kalmayı ve bizi arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. <laughs> Hoşça kalın.
<laughs>
<laughs>